Kralın elleri nasır ve yelleri soğuk günün ve belleri kırık dünün ve gözleri donuk çocuk ve selleri yıkar evim duvarların buruk içim ve pilleri bitik kalplerin yönleri kayıp ara. Yıllatılmış senelerin nöbetçileri değil miyiz? Gardiyan da bendim, hakimin de kendisi ve hapse teslim edilen huzurun gırtlağını ben kestim. Katil oldum şirretinden müebbetim hürriyete. Bu kül tablası kaçıncı kez yattı sigara altına? Söyle her nefeste kaç adım yanaştım tahtıma. Neferin nefesi manevi ve her maneviyatta cesareti sakladım ve cebine tıktın. Bıkıktın halden anlamazlar ordusuyla aynı yere tıkıktın. Ah sancılarına karşı sen yıkıktın, hep bakıktın. Akıbetine dürbünle sürgüne kakıktın. Analiz her bedende ayrı ruhtu, sen kayıptın. Evvelindir mahremin ve örtü örtüm üstüne ve tanrı sanrı çekti gözüne bir kalemde gelecek ekti. Körpe kalbin zorba düştü, torba doldu bin yalanla kin üşüştü, din bozuldu, hin doluydu, tin hululdu, bin bıçakla harp yaşandı, sin gömüldü in. İçine yaramı tuzla sıvadı her melek ve bin çiğne. Gözümün içine iğneler batırdı bu felek. Analiz ettim her günahta bir kelek. Not aldım, not edildi, özür diledim, reddedildi. Yaşadım, yanıldım, resmedildi, günahın payını buldum. Analiz ettim kimler arkasında kinler ve inlerin karanlığında güneşi kim bekler ve geride kalan o dünler. Kime gülümser, kime iyimser, kime kötümser? Yarının bugünden çıkarı ne? Ve analiz ettim her duada gerçeğin bir payını buldum. Kudretinde puslu kişilik ayıpları ve düşene tekme atan o insan kayıpları. Çıkara dayalı pahalı zamanın harcanışı. Yeah. Bugünün yarından çıkarı ne? Analiz ettim kimler arkasında kinler ve inlerin karanlığında güneşi kim bekler ve geride kalan o dünler. Kime gülümser, kime iyimser, kime kötümser? Yarının bugünden çıkarı ne? Analiz ettim her duada gerçeğin bir payını buldum. Kudretinde puslu kişilik ayıpları ve düşene tekme atan o insan kayıpları. Çıkara dayalı pahalı zamanın harcanışı. Yeah. Bugünün yarından çıkarı ne? Anlamaktı zor olan ki kolaya kaçmak alınmaktı her şey. Ben aslı buldum yaslı kalbim faslı kör durumda ilacı oldum. Hep kiracı kaldım verilen her değerde hancı durdum. Yıkılan her güvende yolcu düştüm. Üşüdüm yalnızlarda yıldızımla karaya düştüm. Sancı buldum yankılandı bin acımda her sesim ve analiz ettim. Kimsesizdi ruhum ki kimselerdi kimsesizler hilesizdi tüm görüntüler ve her seferde gerçeğin bir payını buldum.
This shit ain't sweet, ayy.
Yorgun oldum sorgun bitti durdum baktım yağma etti Tanrı.
Had no shoes on my feet, had no shit to see.
Ganimetleri rüya rüyalar anlatıldı gereği yoktu.
Then I took a leap, now my niggas elite.
Martabanla avunan oldu insanoğlu. Çukura gömdü arzularını tüm günahlarıyla.
Diamonds on my teeth, cause I don't ever sleep. They thought I was a freak, now she sucking on me.
Yalnızlar garip Ayak yürür atar yürek, zaman çakar döner ve her biri düşer yere ağır beraber.
Hey, look at my fleet, cause of the bands I keep. All of you niggas are sheep, none of this shit is sweet. They wanna play into the beef, my niggas gon' put you to sleep. All of those niggas is weak, can't you see?
Analiz ettim kim arkasındakinden, beyinleri karanlık güneşi geride kalan kimi güzel.
Hey, we don't act the same, cause I'm living in two thousand twenty-nine. Hey, I done seen it all. Sometimes I had to crawl, but just know I'm fine. Hey, you know I got your bitch with me, rolling with me, looking pretty, cause I am that guy. Hey, take two steps back, look around on the ground. You lay there till you die, you die. Hey, shit, it just started snowing. That's just what I need. Niggas think I'm God, but blood is what I bleed. Stalking you from up above, Assassin's Creed. They say they do not know me, they copying my steez. I don't play around, you should know this. Like chicken wings, I'ma leave you niggas boneless. You keep it to myself, but I wanna fuck that hostess. After one night, that bitch becomes atrocious. Okay, sometimes I just think of things I should discuss. Am I changing for the worse? Have I done enough? I'm always fighting with my head, I can never trust anybody telling me that they gon' get me stuck. Selena, Melissa, Sharifa, Mia, Mia's from Korea. I gotta go and see her, and tell that bitch see ya. Was nice to fucking meet ya. It's a lot to teach ya, but I can't be a preacher. I can't be a motherfucking preacher.
Evet, İbni Dobrovski. Evet canım, evet canım. Yes. Oh my God. Ah. Oh yeah. Süpersin canım, süpersin.
Ya da dedi ki beni kaybeder. Alican, Alican'a bir şeyler dedi. Ben sonra nasıl dedi Alican dedi. Ama öyle söyle. Ben seni sevdim ama bir gün tanışalım seninle. Hani oturup bir yerde kahve içebilir miyim?
Allah'ına.
Gideceğim mi şimdi?
Nereye? Şu kapıyı açsan gideceğim. Şu kapıyı açmıyorum ki.
Yok kahve içmeye aşağıdan ben. O aşağı dönerken marketin o bay var tatlı var senin içeyim.
Şu,
Yok gel sakız marketine gidelim de orada bir tane orada kahve alayım. Neden?
şu arabanın kapısını açarsan bir yere gideceğiz. Arabanın kapısını niye açmıyorsun?
Dur abla dur. Nedenini anlatsana. Nedenini ben. Ne, hayır nedenini dinler misin ya?
Arabanın kapısını aç. Ya arabanın kapısını açsana canım.
Tamam hadi. Yok yok.
Bir daha beni arayıp sorma, tamam mı? Şerif. Senin saçların ne arası oldu abla? Bu nasıl bir saçtır ya? Güneşten mi? Affedersin tipinden mi? Ama tipin güzel, tipine laf yok yani.
Allah'ın sen.
Tabii canım. Allah bildiğini yaratmamış yani, hani böyle dokunuşlarını atmamış, tutmuş aşağı indirmiş. Aynı öyle duruyorsun yani bak şu an. Ama ayakkabıları değiştir ya, onu yana açmış aman akıyım. Gel ben sana alayım, vereyim para. Vereyim para.
Ver.
Üstünde bozuk yok. Alican gelsin, Alican'dan alırım.
Kaç param var?
Kaç param var? Üstünde bozuk yok diyorum. Para yok. Hiçbir şey yok. Bozuk yok. Bozuk yok. Bozuk yok. Hani ben hiç cebimde tüm para taşıyamadım abla. Hep bozuk bozuk. Çocuklarım çünkü falaka dedim ben.
Al, al canım sigara iç.
Ne? Ay bak şimdi ama sigara da verilmiş. Neyse tamam ki ama. Kaç para bunun şeyi?
on sekiz milyon.
Paketi.
Evet.
Allah Allah.
Bunu ben Almanya'dan özel getirdim.
Yok satılıyor mu artık? Bizim Akbay'da satılmıyor da.
Yok. Ben bunu Almanya'dan özel getirdim. Üç renk çıkıyordu bunun da.
Az önce gördüm sen Cuma'da satılıyor bak. Belki senin saçın rengi de ondan öyle diyorum. Bak size bakayım bir dur. Hadi bu işi tutsana. Mimar Sinan. Ondan mı ki?
Evet.
Abi ben biliyorum ya, işte ya.
Mim, Mimar Sinan he?
Adından tanıdım. Geç arabaya otur ya, geç.
Yok ben arabana gelmem. Sen çok sikici duruyorsun.
Değil mi?
Evet. Beni, beni siker misin?
Öyleyim. Yok abla ben öyle. Alican.
Sen kaç çocuğun var?
Alican'da bir yarrak var. O bildiğin var ya zencefil. Aa böyle amına. Başı böyle ha. Hani girişi sonra hani.
Ne oldu, seni siktim Alican?
Ha? Ya siktir git lan, hayırdır amına.
Siktim Alican.
Alican Alican yenge ağzını yapalım. Sikerim ben daha siktir yapmadım. Neyse bu sana geliyor.
Adam öldü amına koyayım.
Oo.
Ni mi.
Ali geldi amına. Sesinden belli. Şu arabanı sen mi açıyorsun abi? Nedip abi. Şu flaşını, arabanın şeyini kapat ya. Uzunlarını açmışsın. Sağ olasın abi, görüşürüz. Eyvallah abi. Niye mi gelmiyorum? Yok abi, senin markette benim eski hoşlaştığım kız vardı, ondan dolayı olmuyor yani. Anlamadım abi. Yok canım, estağfurullah abi, benim seninle hala konuşmam şeyim yani var. Bir dakika bekle ya da sen siktir git, ben yengenle konuşayım, ondan sonra ben seninle konuşacağım. Alican'la konuşuruz. Alican gelsin, Alican oturup bir konuşacağız zaten. Sağ olasın abi seninle. Saçlarımı ne mi kullanayım? Jol olarak mı? Sen sürme abi, sen senin başından üç düşer.
Ben yanlara oturuyorum. Bu bizim Sinan İlker var, Alican tanıyor. Ben pek onlarla aram yani şeyle aram böyle biraz soğuk.
Herkes kendine bilsinler.
Alican'a söyle, Alican alır sana.
Hey Allah'ım, kendine iyi bak.
beş milyon mu on milyon mu ne ya?
Benim sesime ayık ol.
Tamam abi.
Hey aslanlar.
Pantolonu ne zaman değiştirmeyi düşünüyorsun abi?
Kim benimle kavga ettiyse hemen aşağı in.
Araba kaç sene beri yeşil ya. Ben seni yeşil Yeşil Abdülkadir olarak tanıdım artık ya. Ne?
Ne olduğunu herkes bilsin, herkes ne olduğunu bilsin.
Pantolon. Benim de pantolonum yok abi. Baksana bayram ucundan yaptım ya.
Senin, senin şeyle.
Ama senin de yaptığın ayıp yani. Bak kardeşim bir pantolon var. Dört tane çocuk besliyor amına koyayım.
Benim sesimi ayıklıyor musun?
Anladın?
Senin Allah'ın bir kulu.
Çocukların amına koyayım ya. Yok çocuk falan. Dört tane diyorum da arada, arada sırada müşteri bazen bağış falan atarsa. Mesela kırk üç tutuyor, kadın elli atıyor. Üstü kalsın diye. Anladın mı? Böyle kendime acındır acındır konuştuğu zaman.
Sana haber geliyor.
Daha eğlenceli oluyor.
Tamam, benim koluma bir haber geliyor.
Sen nereye gidiyorsun? Kahveye mi? Dükkana mı?
Oo.
Benim şu pantolonu getireyim de abi. Dur arabanın kapısını açayım da. Şuradan iki santim üstten biraz kısaltacaksın ya. Bilekli istiyorum biliyor musun? Pantolonu ben bilekli aldım, uzun çıktı amına koyayım.
Tamam kalk da ayağa yapsın ya.
He?
Kalk ayağa yapayım aya- pantolonunu.
This shit ain't sweet, ayy.
Yok abi şu anda kızla konuşacağım, olmuyor ya. Ayıptır yani.
Arabadan çıksana. Dalga mı geçiyorsun?
Abi yok, kız beni bekliyor, beraber kahve.